Melina merhaba, nasılsın? Günaydın. Bugün ne günü anneciğim? Ne günü bugün? Bakayım tişörtünde ne yazıyor? Bakayım. Aa, bugün sevgililer günü mü yoksa?
Evet.
Aa, bunlar nereden çıktı?
Buna çikolata.
Çikolatalar. Hmm, kim aldı onları?
Baba.
Kim aldı?
Baba.
Hadi neler varmış bir bak bakalım o çikolataların içerisinde.
Ağlıyor bir de.
Tamam, çikolataların içerisinde neler varmış bir bak bakalım. Hangisini seviyorsun sen daha çok? Hadi, hangisini?
Ama neden yemiyor?
Tamam, inecek. Sen bunu bırak şimdi, bir çikolatalardan seçelim bakalım. Ben şunu daha çok sevdim, şu güllüyü. Evet. Bir aç bakalım onu.
Aa.
Hadi açalım.
Tamam.
Açalım. Ay, o neli acaba öyle? Sütlü mü? Çikolatalı mı? Sütlü mü? Ama anneciğim bir şey söyleyeceğim ben sana. Sen hem onu izlerken hem nasıl onu açacaksın? O zaman ben de bu çikolataların hepsini ben yerim. Nasıl olsa babam bana mı almıştı?
Ben yiyeceğim, ben yiyeceğim. Ben almıştı.
Kim almıştı?
Bana almıştı.
Yok canım. O zaman şunlardan bir tanesini bana verebilir misin şunlardan?
Bir tane mi?
Bir tane istiyorum ben.
O zaman bunu açayım.
Ay, şurada değişik bir şey var. Şunu, şuna bakabilir miyim?
Evet, bakabilirsin. Ben açayım olur mu bunu da?
Olur.
Ben
Aslında bir şey söyleyeceğim Melina. Çok fazla çikolata, şeker yemek sağlığa zararlı değil mi? Karnımız ağrır değil mi? Aa, açtın. Onun üzerinde ne varmış?
tap.
Kalp. Aa.
Latala. Takalatala.
Sen hangisini daha çok seviyorsun?
Buna da. E, bunu da.
Hmm. Melina, aslında çok çikolata yersek dişlerimiz çürür değil mi?
Evet.
Hadi söyle de ki arkadaşlar bu benim ilk videomda, beni unutmayın de. Beğenin de. Söyle bakalım.
Yeni.
Bu senin ilk videon mu? Söyle. Adın ne senin?
Elena.
Bir daha söyle.
Elena.
Ama ağzında çikolata varken söyledin. Melina mı? Kaç yaşındasın Melina? Bir tane daha yapacaksın. Şöyle. Üç. Evet, sen üç yaşındasın. Evet, o kadarsın. Çikolatalı oldun biraz. O zaman ne yapıyorsun? Bir bay bay yap. Bir el salla. Bir el salla. El sallamak ister misin? El salla, seni unutmasınlar. Seni beğensinler, değil mi? Beğensinler mi? Bir de öpücük ver. Ya. Tamam, bir de öpücük ver.